Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere L G S yeni nesil veri analizi soruları çözeceğiz. Bu soruları çözmeden önce mutlaka bununla ilgili konu anlatımlarımızı izlemiş olmanız gerekiyor. Bunlarla alakalı yaptığımız daha önceki soru çözümlerinin canlı yayınları vesaireleri izlemiş olmanız gerekiyor. Bunlar biraz daha üst düzey sorular, onu söyleyelim. Bir şirkette satış danışmanı olarak görev yapan Leyla Hanım sattığı üç ürünün beş aydaki satış sayılarını aşağıdaki tabloya yazmıştır diyor. Tablomuz bu. Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı, Nisan, Mayıs, A B C ürünleri var. Leyla Hanım yukarıdaki tablodan yararlanarak hazırladığı sunumun bir sayfasında ürünlerin beş aydaki satış sayılarındaki değişimi, başka bir sayfasındaysa son ayda satılan ürün sayılarındaki değişimi gösterecektir diyor. Hmm, son o başka sayfasındaysa son ay, yani neresi? Mayıs ayını gösterecek A B C ürünleri için. Ama ilk olarak neyi gösterecek? beş aydaki satış sayılarını gösterecek. Bir bakalım. Grafikler var. Şimdi burada sütun grafiği var, daire grafiği var, çizgi grafiği var. Şıkları inceleyeceğiz öncelikle. Şimdi Ocak ayında baktığımızda iki, dört, sekiz bunları topladığımızda işte A ürününden iki satılmış. Bakın A ürünü mavi ile göstermiş. iki tutuyor. İşte B ürünü dört, sonra sekiz. Tamam, burada sorun yok. altı, sekiz, iki. Bunda da sorun yok. on altı, işte dört, sıfır. Bunda da sorun yok. yirmi. Şöyle Nisan ayına baktığımızda yirmi, sekiz, on iki. Onda da sorun yok. Mayıs'a geldiğimizde on dört, işte on ve on altı. Tamam, sütun grafiğinde şu an bir sorun yok gözüküyor. Ama biz diğerine bakacak olursak son ayda Mayıs ayında satılan ürünlerde A'nın işte burada açısı yüz yirmi derece verilmiş. B'nin doksan verilmiş. C'nin yüz elli derece verilmiş. Bu açıları topladığımızda yüz yirmi, yüz elli ve doksan, bunları topladığımızda şöyle sıfır, dokuz, beş daha on dört, iki daha on altı, üç yüz altmış yapıyor. Burada bir sorun yok. Fakat şöyle bir sorun var. Nasıl bir sorun var diyecek olursanız bu ürünlerin tamamı on, on dört daha yirmi dört, on altı daha otuz, kırk yapıyor. Yani üç yüz altmış dereceye kırk ürün var. E, A ürünü on dört ürün. E, on dört ürün kaç dereceye denk gelecek? Ona bakmamız gerekiyor. on dört ürün kaç dereceye denk gelecek? Hemen bir doğru orantı yapıyoruz. üç yüz altmış çarpı on dört e, eşittir. Eşittir kırk x diyoruz. Buradan hemen sadeleştirmemizi yapacağız. Sıfırlar gitti. otuz altı dört dokuz kere on dört ile dokuzu çarptığımızda A ürünün açısını bulacağız. dört kere dokuz otuz altı, elde var üç, dokuz kere bir dokuz, üç elde olduğu için yüz yirmi altı derece oluyor.
Yani A ürünü yüz yirmi altı derece ama burada yüz yirmi demiş. Bu yanlış. Bak yüz yirmi altıyı sağlayan neresi var? Bak şurası var. yüz yirmi altı derece. B ürünü içinse on ürün için. E zaten işte kırk ürün için üç yüz altmış ise on ürün bunun dörtte biri olduğu için üç yüz altmışın dörtte biri ne olması gerekir? doksan derece olması gerekir. B doğru. Daha sonra buraya da ne kalacak? Şimdi yüz yirmi altı ile doksanı topladığınızda yüz yirmi altı ile doksanı topladığımızda altı, işte on bir, iki yüz on altı yapıyor. üç yüz altmıştan iki yüz on altıyı çıkardığımızda ondan altı çıktı dört, işte beşten bir çıktı dört, burada üçten iki çıktı bir, yüz kırk dört derece. Bu da sağlıyor. Bak ikinci grafikten daha rahat gittim aslında. Yani hani bak burada daire grafiği sağlayanı buldum. Şimdi burada çizgi grafiğiyle göstermek istemiş. Zamana da bağlı olduğu için hani böyle bir şey yapmış. Bakalım sağlıyor mu? A ürünü için işte Ocak ayında iki, sonra işte Şubat ayında altı, bakın çıkış var, tamam. Mart ayında on altı, evet. Nisan ayında yirmi, işte Mayıs ayında on dört sağlıyor. Sonra işte B ürününe geldiğimizde Ocak ayında dört, sonra Şubat ayında sekiz, evet kırmızı olan çizgi. Sonra işte dörde düşüyor. Sonra sekize çıkıyor, tamam. Sonra ona çıkıyor, tamam. Sorun yok burada. C'ye geldik. Bu da sağlarsa cevap Ceyhan diyeceğiz artık. C sekiz, sarı sekizde başlıyor, tamam. Sonra Şubat ikiye düşüyor, tamam. Sonra sıfıra düşüyor Mart, tamam. Nisan on ikiye çıkıyor, tamam. Mayıs on altıya, tamam. Orada bir sorun yok. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. C seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki grafik birde bir manavda satılan patates ve soğan miktarlarındaki değişim, grafik ikide ise bu iki ürünün fiyatlarındaki değişim gösterilmiştir. Grafiklere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur denilmiş. Kasım ayında patatesten elde edilen gelir soğandan elde edilen gelirden dört yüz lira fazladır denilmiş. Şimdi Kasım ayına baktığımızda patates ne kadar satılmış? altı yüz. İşte şey ne kadar satılmış? Soğan ne kadar satılmış? dört yüz. Bir kere patates altı yüz satılırken soğan ne kadar satılmış? dört yüz satılmış. İşte patatesten elde edilen gelir diyor. Kasım ayında patatesin fiyatı ne kadar? üç. E o zaman altı yüzde neyi çarpacağız? üçü çarpacağız. altı yüzde üçü çarptığımızda bin sekiz yüz gelirimiz. Sonra işte Kasım ayında soğanın fiyatına baktığımızda dört. E dört yüzle o zaman biz dördü çarparsak Kasım ayında soğandan ne kadar elde ettiğimizi bulmuş olacağız. dört kere dört on altı, bin altı yüz oluyor. E şimdi bin sekiz yüzden bin altı yüzü çıkardığınızda dört yüz değil iki yüz olması gerekiyor. Bu yanlış bir bilgi. Ekim ayında bu iki üründen dört bin üç yüz elli lira gelir elde edilmiştir diyor. Ekim ayında ne kadar gelir elde edildiğini bulmak için satışlarımız ne kadar? Bakın yedi yüzer kilo. Her bir kilosunu kaçtan satıyor Ekim ayında? Soğanı iki buçuktan satıyor Ekim ayında, patatesi üç buçuktan satıyor. O zaman şöyle bir şey düşünebiliriz. yedi yüz çarpı iki buçuk, e, sonra yedi yüz çarpı üç buçuk.
Bunu böyle yapmak yerine şöyle de yapabilirsiniz aslında. Yani iki buçukla üç buçuğu toplayıp yedi yüzle de çarpabilirsiniz. Aynı şeyler çıkacaktır zaten ama yine de biz çarpalım burada. Bakın bir virgül kaydırıp bir sıfır atacağınızı düşünebilirsiniz. yirmi beş ile yediyi çarptığımızda biz burada yüz yetmiş beşi elde ediyoruz. E yanında iki sıfır ekledik ama virgülden sonra bir rakam olması gerektiği için bin yedi yüz elli yapacak. otuz beş ile yediyi çarptığımızda otuz beş ile yediyi çarpalım. Biraz işlemler fazla tabii bunlarda. yedi kere beş otuz beş, yedi kere üç yirmi bir, üç elde olduğu için yirmi dört, iki yüz kırk beş yapacak. E şimdi onun yanında da iki sıfır ekledik. Bir tane de virgülden sonra rakam olacağı için virgülümüzü koyduk. iki bin dört yüz elli ile bin yedi yüz elli yapıyor. E şimdi iki bin dört yüz elli ile bin yedi yüz elliyi toplayacak olursak sıfır, beş, beş daha on, elde var bir, yedi, dört daha on bir, bir elde on iki, iki, bir daha üç, bir de elde dört. Ne yapıyor? dört bin iki yüz yapıyor. Ama ne demiş? dört bin üç yüz elli demiş. Yanlış bir ifade olmuş. Soğan satışından elde edilen gelirin en fazla olduğu ay Aralık'tır denilmiş. Şimdi soğan satışından elde edilen gelir, evet, Aralık'ta soğan fiyatına baktığımızda üç buçuk. Peki Aralık'ta soğan ne kadar satılmış? altı yüz kilo satılmış. altı yüz ile üç buçuğu çarparız. altı yüz ile üç buçuğu çarparız. otuz beş ile altıyı çarpacağız diye düşünebilirsiniz. otuz beş ile altıyı çarptığımızda altı kere beş otuz, elde var üç, altı kere üç on sekiz, üç elde olduğu için iki yüz on. E, burada iki tane de sıfır ekleyeceğiz. iki tane de sıfırımızı ekledik. Virgülden sonra bir rakam olacak. iki bin yüz lira. Yani Aralık ayında soğandan iki bin yüz lira. Kasım ayına bakacak olursanız Kasım ayında soğanın fiyatı dört, satıldığı dört yüz. dört çarpı dört yüzden bin altı yüz lira. Diğer aylara da bakalım. iki buçukla burada yediyi yedi yüzü çarptığımızda yedi yüz ile iki buçuğu çarptığımızda şurada çarpmıştık. bin yedi yüz elli yapıyor. Bunları önceki bilgilerimizde kullanabiliriz. Eylül ayında soğan üç yirmi beş. Burada dört yüz satılmış. dört yüz ile üç yüz yirmi beşi çarpsanız artık üç buçuk ile altı yüz çarptığınız kadar bile çıkmayacaktır. Çarpmanıza gerek yok yani. Burada Aralık ayında soğandan en fazla gelir elde edildiğini söyleyebiliriz. Doğruyu bulduk ve geçtik. Bir şirketteki çalışanların kan gruplarıyla ilgili yukarıdaki daire grafiği dışında aşağıdakiler bilinmektedir. B grubunda yüz elli kişi vardır denilmiş. Şurası yüz elli kişi yazdık. yüz elli kişi var. Ha, yüz yirmi dereceye yüz elli kişi düşüyorsa o zaman şunu söyleyebilirsiniz. yüz yirmi dereceye yüz elli kişi düşüyorsa üç yüz altmış dereceye, yani tamamına, bunun üç katı olduğu için bu da üç katı olacaktır. X düşer diyebilirsiniz. Buradan x'i yüz yirmi çarpı x eşittir yüz elli çarpı üç yüz altmış. İsterseniz böyle çözebilirsiniz. Ne yapıyoruz? yüz yirmide yüz yirmi bir kere, üç yüz altmışta yüz yirmi üç kere, yüz elli çarpı üç yani yüz ellinin üç katı dört yüz elli kişi vardır diyebilirsiniz. Toplam burada dört yüz elli kişi vardır. Bu şirkette dört yüz elli kişi vardır. Doğrudur. Yanlışı arıyoruz. A grubuna ait merkez açı yetmiş beş derecedir denilmiş. Şimdi A grubuna ait merkez açının ne olduğunu bulmamız gerekiyor bizim. Bunu nasıl bulacağız?
Kan grubu bilinmeyenlerin sayısı ile A B grubunda olanların sayısı eşittir denilmiş. Yani şu bilinmeyenle A B grubundakilerin sayıları eşit. Tamam. A grubundaki sayısı sıfır grubundaki sayısının iki katıdır denilmiş. sıfır grubundaki sayısının iki katıdır. Ve C D doğrusaldır denilmiş. Şurası doğrusalsa burası altmış derece olacak. Bunu böyle yazacağız kendimiz. Sonra ne demişti bize? A B grubundaki ile kan grubu bilinmeyenlerin sayısı eşitti demişti. Burası o zaman ne olacak? altmış derece olacak. Bir de ne demişti? A grubundaki sayısı sıfır grubundaki kişi sayısının iki katıdır demişti. O zaman burası şimdi yüz yirmi altmış daha yüz seksen. E burada da mesela ne kalıyor? yüz seksenden altmış kalırsa yüz yirmi kalıyor. Buraya mesela iki katı olabilmesi için sıfır grubunda iki katı olması için buraya x derseniz buraya ne demek zorundasınız? iki x demek zorundasınız. O üç x'te ne olması gerekiyor? yüz yirmi derece olması gerekiyor. üç x yüz yirmi derece ise bir tane x ne olması gerekir? kırk derece olması gerekir. O zaman sıfır grubu kırk derece, A grubu da seksen derece olmalıdır. Bize A grubuna ait merkez açı yetmiş beş derecedir demiş. Hayır, A grubuna ait olan seksen derece olması gerekiyor. O zaman yanlışı bulduk. Diğerlerine de bakalım. A B grubundaki sayısı A grubundaki sayısından yirmi beş eksiktir denilmiş. Şimdi A B grubundaki kişi sayısı altmış derece ile A grubundaki kişi sayısı seksen derece ile gösterildiği için aralarındaki açı yirmi derece. E şimdi yüz yirmi dereceye yüz elli kişi düşüyorsa yirmi derece bunun altıda bir olduğu için yüz elliyi altıya bölersiniz. yüz elliyi altıya böldüğünüzde on beşte altı iki kere altı kere iki on iki, otuzda altı beş kere, buradan aradaki farkın yirmi beş olduğunu görürsünüz. Bu da doğrudur. B grubundaki kişi sayısı sıfır grubundaki kişi sayısının üç katıdır denilmiş. Şimdi sıfır grubunun açısı kırk derece olarak bulduk. X'i kırk olarak bulduk. B grubundaki de yüz yirmi derece olduğu için sıfır grubu e, gerçekten yani hani şu B grubu sıfır grubunun üç katı olduğu söylenebilir. Doğru cevabımızı bulmuş olduk. Değerli öğrenciler, sorular bildiğimiz yine bakın bilgilerle çözülebiliyor. Sadece biraz daha fazla işlem evet gerekiyor ve pratik işlemler yapmamız gerekiyor. Yoksa zamanı yetiştirmemiz biraz zor olabilir. Evet, bir dersin daha burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.